Evet. <clears throat> Şimdi e, programa girdiğimizde programımıza gelen e, ana ekranımız bu şekilde. E, şu ekranımız plasiyer arkadaşlarımızın, yani plasiyer dediğim pardon kasiyer arkadaşlarımızın satış yaparken ve tahsilat alırken kullanacakları pencere. Herhangi bir e, Vegados'taki gibi ana menümüz, kredi, cari, stok, fatura diye bir menümüz yok. Direkt e, programı açtığımızda perakende satış diye bir modül var. Bu modülün içerisine giriyor. Sol üst köşede gördüğümüz perakende satış modülümüz. Perakende satış modülümüz e, bahsettiğim gibi kasiyer arkadaşlarımızın e, satış ve tahsilat işlemlerini yapacağı modül. Bu modülün hemen yanında stok yönetimi modülünü görüyoruz. Bu stok yönetimi modülü stok kartlarının açılması, fiyatlarının girilmesi, işte alış işlemlerinin gerçekleştirilmesi, alış satış oranlarının belirlenmesi işlemlerini içeriyor. Finansman bölümümüz, finansman bölümümüz açık hesap çalıştığımız firmaların, toptancılar olsun, açık hesap cariler olsun, onların hesaplarını takip ettiğimiz modül oluyor. Burada işte çek ödemeleri, çek tahsil işlemleri, alış faturaları gibi işlemleri tutuyoruz. İşlem kasası bölümümüz var hemen yan tarafında. İşlem kasası bölümümüz gün içerisinde kasiyer arkadaşlarımızın yapmış olduğu satışlardan alınan peşinatların artı taksitlerin tahsilatlarının yapılmasıyla oluşan bir para havuzu. Para havuzu. Ben tabii aynı zamanda dışarı yapılan gider işlemlerimiz olabilir. Elektrik giderleri, telefon faturalarının ödenmesi artı dışarıya verilen ödemelerin e, neticesinde oluşan bir kasa ekranı e, mevcut. Bu kasa ekranını şöyle bir göz atalım. Tıklamamıza beraber gün içerisinde kimlerden hangi paralar alınmış, işte nerelere neler harcanmış, gün sonucunda son kasa durumumuz sol alt köşede mevcut. Böyle bir ekran. Kasa raporunu akşamları teslim ettiğimiz ekran. Burada işte kasiyerin e, işlem tipi, nakit, bir gün önceden devreye gelen para, işte işlemin kimin yaptığını gösteren kullanıcı isimleri vesaire var. Internet Explorer penceremizde internet e, ortamında Vega yazılımdan yardım mahiyetli bilgi almak için kullanabilecek bir bölüm. Programdan çıkmadan direkt buraya tıklayarak internetten Vega yazılımı sitesinden e, yenilikleri ve bilgi alışverişini yapabileceğimiz bir bölüm. Raporlar bölümümüz gün işlemleri içerisinde oluşan sonuçları önümüze döken kasa raporu olsun, kar zarar analizleri olsun, yapılan satışların toplamı olsun. Envai çeşit raporları önümüze getiren bir kısım. Bu kısmı ileriki aşamalarda detaylı olarak inceleyeceğiz. Şimdi bizim kullanacağımız kısım perakende satış. Perakende satış kısmını tıkladığımızda önümüze ilk geldiği pencere e, tekrar geliyor. Burada kasiyer arkadaşlarımızın bilmesi gereken üç şey var. Bir, müşteriye satış yapmak, tahsilatını almak ve peşin satış işlemlerini gerçekleştirmek. İlk olarak gelen bir müşteri, müşteri kartı ara ikonunu tıklayarak daha önce bizden alışveriş yapıp yapmadığını, hesabının olup olmadığını tespit etmektir. Birinci işlemimiz bu. Bu işlemi tespit etmek için önümüze getirdiği pencerede müşteri adı kısmına müşterinin adını yazıyoruz. Orhan Kılıç dedik. Orhan Kılıç'ı seçtik. Tamam ikonumuzu tıkladık. Önümüze üç tane Orhan Kılıç geldi. Yani üç tane Orhan Kılıç isminde müşteri var. Şimdi bu müşterilerin hangisinin bu kişiye ait olduğunu, bu hesaplardan hangisinin bu kişiye ait olduğunu bilmiyoruz. Bunu tespit edebilmemiz için müşterinin ya adresine bakacağız ya da e, kendi çabalarımızla müşterilere ya Orhan Kılıç bir, Orhan Kılıç iki şeklinde ayraçlar kullanacağız. Windows'ta çok güzel bir özellik eklendi bu pencerede. Bu kişinin e, adresini şuradaki açıklama kısmını tıklayarak e, görebiliyoruz. Adresi göster dediğimiz zaman müşterilerinin kodlarının altında adresleri gözükmekte. Müşterimiz e, Famara Caddesi No otuz yedi kat altıda daire yirmi yedide oturuyor olabilir. Buradan bu kişiyi tespit etmemiz çok e, büyük bir kolaylık. Diyelim ki Orhan Kılıç geldi. Bu kişiye bir satış yapacağız. Ekranımızda var. Kayıtlıymış. Seçtik. Daha sonra tamam ikonunu tıkladık. Hesabına girdik. Hesabı boş. Hesabı açık ama boş. Şimdi buna kredili satış yapacağız. Kredili satış ikonumuzu tıklıyoruz. Önümüze satış faturası penceresi geliyor. Burada ürünün aşağı ok enter tuşuna basarak önümüze alıyoruz. Bunlar bizim ürünlerimiz. İşte buzdolabı, no frost, nevresim takımı, e, televizyon. Buzdolabından e, yan tarafında elimizde on tane olduğunu görüyoruz. Nevresim takımından dokuz tane olduğunu görüyoruz. Televizyondan sekiz tane. Ben bu müşteriye no frost buzdolabı satacağım diyorum. Seçiyorum ve tamam diyorum. Getiriyor, faturaya ekliyor. Burada bize alış fiyatımızı soruyor. Bu alış fiyatlarımız e, tabii ki önümüze gelmeyecek. Bu alış fiyatlarımızı böyle saklıyoruz. Şimdi Buzdolabı No Frost'un satış fiyatı dört yüz milyonmuş. dört yüz milyona biz bunu sattık ve taksitlendireceğiz. Ürünümüzü buraya ekledikten sonra ödemeler kısmına gelip taksitlendirme işlemini gerçekleştirmek için taksitli ödeme ikonumuzu tıklıyoruz. Kısa yol tuşumuz yanında gözükmekte F sekiz diye. Taksitli ödemeyi mouse'la tıkladığımda önüme taksitlendirme yapacağım pencere geliyor. Burada default biz peşinata kırk Y T L, yani yüzde onuna tekabül ediyor dört yüz milyonun. kırk Y T L peşinat al, kalanı beş taksite böl demişiz. Taksitlerde aynı ayda başlayacak demişiz. Şimdi burada biz bunlara müdahale edebiliyoruz. Mesela burada müşteriden yüz Y T L peşinat alıyoruz. Yazdık. Tab tuşuyla hareket ediyoruz bu kısımda. yüz Y T L peşinat aldığımız zaman dört yüz milyondan yüz Y T L'yi aldığımızda kalan üç yüz Y T L beş taksite böldüğünde sağ tarafta bunun taksitlendirilmiş, e, tutarlarını görüyoruz. İşte altmış Y T L'lik eşit beş taksite böldü. Müşterimiz bunu beş değil de on taksit olarak talep etti. Burada biz on diye taksit miktarını, taksit sayısını değiştirip tab tuşuna bastığımızda sağ taraftaki ödeme planı on taksitle hale dönüşüyor. on taksitte ayda otuz otuz taksitler. Taksitlerin başlangıç tarihi diye bir bölümümüz var. Burada taksitin başlangıç tarihini hemen bir ay sonraya ya da işte iki ay sonraya atabiliriz. yedi değil de sekizinci ay dediğimde şuraya dikkat edin. İlk taksitimiz sekizinci aya dönüştü. Bu şekilde işlemi sonlandırdığımda, tamam dediğimde müşterinin otuz milyonluk on tane eşit takside bölünmüş bir satışı gerçekleşiyor. Tamam diyorum. Belgem kilitlenecek. Sarı bir şerit olarak şu an belgeyi kilitledi. Bu, bu belgenin taksitlendirilmiş olduğunu göstermekte. Burada belgeden çıkmadan direkt belgeyi yazdır deyip müşteriye ait sözleşme belgesini yazıdan çıkartıyoruz. Şöyle yazdır diyelim, görelim. Önümüze yazıcı seçenekleri geliyor. Buradan hangi yazıcıya göndereceksek yazı seçip tamam dediğimizde bu sözleşme metni yazıcıdan çıkıyor. Daha sonra çarpı ikonumuzdan veyahut Escape tuşuna basarak fatura ve taksit satıştan çıkıyoruz. Çıktığımız gibi müşterimiz Orhan Kılıç aşağıdaki şekilde on taksit otuz milyonluk taksitler şeklinde müşteri borçlandı. Kasiyer arkadaşımız artık bunun bir sonraki ay tahsilatını yapacak. Biz bu müşterimizden yüz Y T L peşinat aldık. İşlem kasası da bölümümüze gelip baktığımızda Orhan Kılıç'tan cari giriş işlemiyle ilgili işlemiyle beraber yüz Y T L'lik paranın kasama nakit olarak girdiğini görüyorum. Bu benim almış olduğum peşinat.
Evet, perakende satış modülüne tekrar geliyorum. Varsayalım müşterimiz bir ay sonra geldi. Müşterimiz tahsilat yapacak. Müşteri geliyor. Müşteri ara diyoruz. Müşterimizin adını yazıyoruz. Devamı geliyor zaten. Orhan, Orhan Kılıç diyoruz. Bunların içerisinden hangi müşteri olduğunu adres istihbarat kısmından tıklayarak tekrar görebiliyoruz. Şu müşteri olduğunu tespit ettik. Tamam dedik. Bu müşterinin hesabına girdik. Yani benim baktığım müşteri o müşteri değilmiş. Tekrar müşteri ara diyorum. Orhan Kılıç yazıyorum. Tahminim şu müşteriydi. Bu müşteri de değilmiş. Müşteri ara diyeyim. Orhan Kılıç. Adresini aklımda tutamadığım için bulamadım ama şu benim o müşterim. Evet, girdim hesabına. Bunun tahsilatını yapacağım. Sol tarafta taksit tahsilatı ikonum var. Bunu tıkladığımda müşterinin tahsilat penceresi önüme geliyor. Burada müşterinin taksitleri var. Şurası müşterinin ödediği rakamı yazacağım kısım ya da taksit seçerek tamam dediğimde tahsilatı yapabileceğim iki seçeneğim var. Şimdi ben buraya müşteri otuz değil de bu ay yirmi Y T L verdi deyip tamam dediğim zaman program müşterimizden yirmi Y T L'lik tahsilat yaptı. Evet, gördüğümüz gibi yirmi Y T L'lik tahsilat yaptı. Buradan belgeyi yazdır diyerek makbuzunu çıkarttı ve müşteri escape tuşuna basarak işini bitirip gönderdi. Şimdi müşteriden tahsilat yaptıktan sonra müşterimizin penceresinde, Orhan Kılıç'ın penceresinde, taksitler penceresinde bir tane taksidinin yirmi milyonunu tahsil edildiğini, o taksitten on milyonunu kaldığını görüyorum. Evet. Müşteri ikinci defa geldi. Taksit tahsilatını seçtim. Müşteri bu sefer dedi ki ben kırk Y T L vereyim. Veyahut sileyim elli Y T L vereyim. Ta-, nakit tahsilat tutarı kısmına elli Y T L yazdım. Tamam dedim. Program otomatikmen gitti. Bir önceki taksitten kalan on milyonu aldı. Evet, şuradan görebiliyoruz. Bu on milyonu aldı. Daha sonra ikinci taksiti kapattı. otuz milyonluk parayla ikinci taksiti kapattı. on milyonu ise program üçüncü taksitten aldı. Ne olacak şimdi? Biz bu belgeden çıktığımızda, bu ön tarafımızdaki belgeden çıktığımızda üçüncü taksitimizin on milyonun alınıp yirmi milyon kaldığını göreceğiz. Şimdi Escape tuşuna bastık, çıktık. Şekil değişti. otuz milyonluk tahsilatın tamamı bitmiş oldu. Şuradaki otuz milyonluk tahsilat da yapılmış. Şuradaki otuz milyondan on milyon almış, yirmi milyon kalmış. Evet. Kısacası yapmamız gereken işlem bu.
Yapmamız gereken işlem bu. Ola ki müşterimiz işte almış olduğu ürün listesini görmek istedi. Bizim iade sihirbazımız, sihirbazımız diye bir bölüm var. Burayı tıkladığımızda bu müşteriye bir adet buzdolabı no frost sattığımızı, satış tarihimiz, işte satış tutarımız vesaire bilgilerini görebiliyoruz. Diyelim ki müşterimiz, müşterimiz bu ürünü verip yerine yeni bir ürün almak istiyor. Yeni bir ürün almak istiyor. Ben yeni bir ürün demeyeyim de sadece tahsil edilen tutar kadar hediye çeki vermek istiyorum diyor. Sadece tahsil eden e, tutar kadar hediye çeki vereceksin. Tahsil edilen tutar kadar hediye çeki vermek istiyorum seçip ileri diyorum. Program bunu alış iade faturasıyla ödenmemiş taksitlerin iadesi, cari çıkış bordrosu, cari giriş bordrosu, satış hesap kapatma, alış hesap kapatma işlemlerini gerçekleştirerek bitirecek. Bu işlemler niçin bu şekilde olmalı? Resmi muhasebe tutabilmemiz için işlemlerimizin iptal ya da silme işlemlerle değil, iade işlemleriyle yapılması gerekiyor. Programda bunu size e, yaptırtmadan kendisi şu anda otomatikman yapacak. Şimdi son dememle beraber program önce alış iade faturasını gerçekleştiriyor. Escape tuşuna basıyorum. Arkasından taksitlerimizi geri alıyor. Escape tuşuna basıyorum. Arkasından yüz yetmiş Y T L cari çıkış bordrosuyla hediye çeki veriyor. Escape tuşuna basıyorum. Yeniden taksitlendiriyor. Tamam diyorum. Taksitlerimizi yapıyor. Escape tuşuna basıyorum. İşlemlerini o şekilde program değiştiriyor. Evet. Programımızı bir de peşin satış yaparak sonlandıralım. Peşin satış çok pratik bir şekilde şuradaki peşin satış ikonuyla yapılmakta. Peşin satış ikonunu tıkladığımızda önümüze peşin satış faturası geliyor. Burada aşağı ok Enter tuşuna bastığımızda ürünlerimiz geliyor. İşte şu ürünü biz müşterimize üç yüz Y T L nakit satıyoruz. Şurada firma ünvanı diye bir kısım var. Buraya sattığımız kişinin adını soyadını yazabiliriz. Bilgi mahiyetli. Mesela işte Furkan Kan dedik. Bu kadarlık alan bize yetiyor. Yaptıktan sonra Escape ya da çarpı ikonuyla kapatarak çıkıyoruz. Şimdi işlem kasası bölümümüze gelelim. Burada fatura tahsilatı diye geçen üç yüz milyonluk peşin satımız, satışımız. Orhan Kılıç'a ait bir, iki, üç, dört tane yapmış olduğumuz tahsilat. Şu ise Orhan Kılıç'tan almış olduğumuz peşinat. Son kasa durumumuz nedir? dört yüz yetmiş Y T L. Kasamızda bu kadar para mevcut. Evet. Perakende satış dediğimiz işlemler sadece bunlardan ibaret.
Programı tamamen kapatmak istiyorsak çarpı ikonumuzu tıkladığımızda programı kapatmak istiyor musunuz? Evet diyorum. Programımız kapanıyor.